Herkese merhabalar arkadaşlar.
İkra'nın video evine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Paylançolu şöyle bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sihirli paylanço sürpriz kutu açılımı yapacağız.
Evet arkadaşlar.
İçinde birbirinden eğlenceli, birbirinden güzel oyuncaklar ve bazı şeyler bekliyor bizi.
Evet. Kesinlikle güzel şeyler vardır arkadaşlar. Bu kutu bir de kumbara olarak kullanılıyor. Bak, bakın.
Evet arkadaşlar, içine para da atabiliyorsunuz. Şöyle bir dışını incelemeye başlayalım İkra istersen. Nasıl bir şey bekliyor bizi dışında?
Dışında paylançolu bir şeyler bekliyor.
Bir gösterir misin?
Bizi
Bakayım nasıl bir paylanço var dışında. Evet arkadaşlar.
böyle bir paylanço var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi paylanço var. Yanında balonlar var. Sanırım şuradan açılıyor.
Evet.
İstersen açılımına geçelim.
Bence de.
Açalım bakalım içinde neler bekliyor bizi.
Abicim yardım eder misin?
Hii, evet, hemen gözüme zaten yapboz geldi ve vay canına, bir sürü şey çıktı İkra. <laughs>
Arkadaşlar.
Şimdi bir tek tek bakalım neler çıktığına.
Bence de bir tek tek bakalım. Arkadaşlar şöyle küçük küçük legolar çıktı. Şöyle. Ondan sonrasında böyle bir şey çıktı.
O sanırım fotoğraf makinesi, bir bakayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, fotoğraf makinesi bu. Bunu da yaparız şimdi birazdan.
Aynen.
Onun parçaları da, lensi falan da burada sanırım.
Aynen. Evet arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu ne? Pek bilmiyorum ama. Öyle bir şeyler. Arkadaşlar bu uçan bir şeymiş.
İkra, bu ne böyle?
Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar kafamı deldi. Çıkmış artık. Ama niye? Böyle yapboz parçaları var arkadaşlar. Bu topun bazı şekilleri var arkadaşlar. İşte pembe kedilisi, gülen yüzlüsü. Bize ne çıktı? Bize şu çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun bir sürü e, şekilleri var ama bize gördüğünüz gibi beşinci sıradaki paylançolu olan çıktı.
Paylanço çıktı. Evet, şunu da şöyle koyalım. Böyle arkadaşlar bu şöyle bir şey. Bunu denemek için betonda deniliyor.
O zaman bir yere geçelim, bir yerde yapalım.
Arkadaşlar hemen yapıyorum. Dur.
Arkadaşlar çok güzel. Son kere daha. Ay. Oh. Dönüyor. Evet arkadaşlar, bu oyuncağımız da böyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi orada bir sticker gördüm.
Evet, burada bir palyaçolu sticker. Arkadaşlar kutusu palyaçolu olduğu için her şeyi palyaçolu. Çok tatlı palyaçolar var arkadaşlar burada. Böyle göstereyim. Şimdi bu fotoğraf makinesini bir kuralım. Abicim kurar mısın?
Sen kurmayı denesene bir, sen yapabiliyor musun? Nasıl yapıldığını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, ilk önce bakalım bir. Şu büyük lensin içine şu büyüteci şöyle koyacağız. Şimdi bunu şöyle burada tutarken şu şekilde şunu da şöyle şuradan bağlayacağız sanırım. Evet. Sanırım oldu.
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız şunun görüntüsüne? İkra, seni şu an bir sürü görüyoruz.
Ben de bir deneyeyim.
Gözün büyük gözüküyor İkra.
<laughs>
Evet, başka ne çıktı orada? Legolar var. Renkli renkli legolar çıktı.
Yapboz parçaları çıktı.
Para da gördüm ben, orada para var.
Arkadaşlar para bile çıktı.
Kaç lira var orada?
Bakayım bir. üç, dört, beş, altı, yedi kuruş.
yedi T L. yedi kuruş değil, yedi T L.
yedi T L bu ne?
O da işte yedi lira yirmi beş. Yok bir dakika, orada yedi lira yok ki İkra, sen ne yaşıyorsun?
<laughs>
<laughs> Orada bir çek eline bir bakayım ne kadar var. Orada sanırım dört, aynen üç, altı, altı lira yirmi beş kuruş var orada.
altı lira yirmi beş kuruş.
Şimdi o yapbozu bir hızlıca yapalım istersen.
Evet yapalım.
Yardım edeyim mi sana?
Evet olur. Evet arkadaşlar, son parçayı yerleştiriyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Görüyor musunuz? Buradakinin aynısı yapboz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir yapboz çıktı ortaya. Paralarını da buraya koymuşsun.
Evet. Arkadaşlar ben şunu bir kere daha deneyeceğim. Çok eğlenceliydi. Oy, bomba patladı. Arkadaşlar çok...
Ver bir kere de ben deneyeyim.
Bir kere de senden abi. Son kere de ben deneyeyim.
Ay. <laughs> Arkadaşlar Çınar misafirimiz geliyor.
<laughs>
Ee? <laughs> Evet. Bak.
İkra Çınar'a buradan bir şey sat. Çınar senden parayla alsın.
Tamam. Ee, Çınar bu paralar senin, tamam mı şimdi? Hı. Ben sana şimdi Lego satacağım, tamam mı? Tamam, şimdi satıyorum. Al bakalım hangilerini istersin? Sen bana şimdi sen bana sana şimdi Lego, Lego sattım. Sen de bana para ver. Bunlardan ver. Bana ver bunlardan. Bana ver.
<laughs> Çınar al şunu. Bak şunu al.
Bak şunu al.
Al bakayım. Dur şu fotoğraf makinesi de var bu arada. Al şunu bakayım. Avucunu al. Al bunu ablaya ver. Ablaya ver bakayım. Tamam.
Ama para yetmedi Çınar, bir tane daha ver.
Bir şey olmaz. Borca yazarsın İkracığım.
Evet, borcu.
Tamam. Fotoğraf makinesini almak istedi.
Fotoğraf makinesini de al.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle gözümüzü yapıyoruz. Çekiyoruz.
Ben Çınar'ın fotoğraf makinesini alayım, ağlamasın.
Evet, böyle buyur.
O, o stickerları bir yere yapıştıralım mı?
Yapıştıralım.
Tabletini getireyim mi? Tabletinin arkasına yapıştır.
Tamam. Sonuncu parçamızı da hemen yapıştırıyoruz. Bu da parçalı çıktı. Arkadaşlar tabletim şöyle oldu. Bu arada arkadaşlar şu da parçalı çıktı. Şunu da yapıştırdım.
Şimdi şu gördüğün legolarla bir oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Şimdi sen bu legolarla kaç tane şekil yapabilirsin? Maksimum. Yani sana şöyle söyleyeyim. Bir dakika içinde şu gördüğün beş parça legoyla kaç farklı şekil yapabilirsin? otuz saniyede kaç tane şekil yaparsan sana o kadar bir lira vereceğiz. Örnek veriyorum. iki tane şekil yaparsan iki lira. üç tane şekil yaparsan üç lira. Hazırsan otuz saniyen başladı.
Arkadaşlar.
Süren bitti maalesef. Bitti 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 bitti. Şöyle sana bir tane yaptın, şöyle sana ayıp olmasın diye şöyle bir T L verelim.
Çok teşekkür
Gidersin kendine sakız alırsın. İstersen sana sakız satabilirim. O bir lirayı ver, sana bir tane sakız vereyim.
Tamam.
Ver bakayım bir lira. Evet arkadaşlar, İkra'nın elindeki bir lirayı da aldık. <laughs> Al bakalım.
Aman sakız aldım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadardı.
Oldu.
Değil mi İkracığım?
Evet.
Gördüğünüz gibi Hello Sürpriz'in şöyle bir sürpriz kutusunun kutu açılımını yaptık. Bayağı da eğlendik bu arada bence.
Evet, çok eğlendik.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Like.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.